Çık Demir Dağı'ndan göster yüzünü. Güneş ışık olsun, ay görsün bizi. Kımız iç doğayla bağla özünü. Kısrak murad alsın, tay görsün bizi. Yaz maziyi Demir Dağ'ın içine. Kalkıp düş yollara ecel ol Çin'e. Rehberin önünde bak Börçin'e. Obalar kurulsun, boy görsün bizi. Doku kilimlere al yeşil sarı. Kapuz çal, demir döv kutla baharı. Nevruz erişmek mazlumun kârı. Zalim kahırlansın, bay görsün bizi. Tanrı dağlarından Hira dağına varıp itisap et nur ortağına. Şimdi aksın ırmak öz yatağına. Sular İslam desin, bey görsün bizi.
Озып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты
Ötügen'den Altaylara varınca, Almatı'dan Yasi'ye at sürünce, Bakü'de, Kerkük'te bir dem durunca, Horasan, Fergana hoy görsün bizi.
кімге керек жұмыр басын, жұртымыздың тұлғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын. Кімдер сені қорқытады, Еділдің ұрықтары, қайда бұла қайсар ұлан, қайда қаны, қайнағанда тым қалмайды ғаламда, күннің көзі күлім қағып нұр шашады күллі адамға, түрі қаны қайнағанда тым қалмайды айналада, күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.
Müjdele baharı, yine düş yola, Fatih'in ardından gir İstanbul'a, ver Ulubatlı ile kol kola, oklar şehit yazsın, yay görsün bizi. Yesevi'den el al Bektaş'a uzan, Yunus'u bul, kibre kabirler kazan. Atam yurtta sulh, cihanda sulh yazan, Divit özün döksün, tüy görsün bizi. Nerede bir Türk varsa bil ki vatandır. Er kişi gerçeğe iman katandır. Gir meydana gafilleri utandır. Meydan bayram etsin, toy görsün bizi. Yurt tut Anadolu'yu, canlar kaynaşsın. Bozkırında koyun kuzu oynaşsın. Türkü söyle, duyan Türk'e yanaşsın. Kahveler köpürsün, çay görsün bizi. Giriftar hep Nevruz eyle özünü. Düşürme dilinden birlik sözünü. İlim ile kör talihin gözünü. Oyacaksan durma oy. Görsün bizi, oy görsün bizi. Oyacaksan durma oy görsün bizi. Düşman gözü. Oyacaksan oy görsün bizi düşman gözü.
От пен судан жаратылғандан ат Тұран бала Тұран, құтқарыңдар дүниені қара түннің қанатынан жатқан болса.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, şanlı bayrağım. Senin için savaşmaya and içtim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.